Sevgili hemşerilerim, hepinizi sevgi ve saygıyla kucaklıyorum. Birilerini nostaljik tramvay yerine trajik tramvay diyerek itibarsızlaştırmaya çalıştığı, birilerinin de ikinci el tramvaylar Bozüyük'e gelecek diyerek yanlış algı yaratmaya çalıştığı tramvaylarımız artık Bozüyük'te sizlerle buluşuyor.
Biz memnunuz.
Tatlı bir şehir olacağız.
Çok çağdaş bir proje.
Şehrimize tat katacağını düşünüyorum.
Bozüyük'ümüze böyle bir şey yaptığınız için teşekkür ederiz yani.
Kadın vatmanlarımızın test sürüşleri hızla devam etmekte. Sarı beyaz renginde olan sarı saçlı liderimiz Atatürk'ün doğduğu kent olan Selanik ismini taşımakta. Mavi beyaz renkli olan Atatürk'ümüzün gözlerinin rengi ve özgürlüğün rengi olan maviyi taşımakta, adı Kurtuluş. Kırmızı beyaz olan da Atatürk'ümüzün kurduğu Cumhuriyet'in adını taşımakta ve al bayrağımızın renklerini. Sevgili hemşerilerim, yeni yılınızı tüm sevdikleriniz ve ailelerinizle birlikte mutluluklar getirmesi dilekleriyle kutluyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.